Amacımız e, o pasiflik dönemi, yani içmediği dönemleri ne kadar uzatabilirsek o kadar e, şanslıyız demektir. E, atıyorum bizim mesela sekiz yıldır madde kullanmayan e, hastalarımız var. E, biz UMDER Uyuşturucu ile Mücadele Derneği, Eğitim Derneği olarak iki bin on üç yılından beri sahalarda hizmet vermekteyiz. Ankara'dayız. E, birkaç ilde ve ilçede şubelerimiz var. Türkiye çapında bize madde bağımlıları gelir. Madde bağımlıları buraya neden geliyorlar? Amatem tedavilerinden sonra rehabilitasyon süreçlerini burada tamamlamak için geliyorlar. Bizim bir köy projemiz var bununla birlikte. İleriye dönük iki bin on dörtten beri planladığımız bir proje bu. Umarım ki ilerleyen yıllarda çok zaman geçmeden hedefimize ve amacımıza ulaşabiliriz. Hedefimiz ne? Hedefimiz bağımlı köyleri. Ülke çapında en az yedi coğrafi bölgede, en az yedi coğrafi bölgede. Neden böyle düşünüyorum? Madde bağımlılığı gün geçtikçe artıyor, azalmıyor bu yüzden. Hele son günlerde, e, bizim ilimizde, özellikle Ankara'da farklı bir uyuşturucu piyasaya sürüldü. Uyuşturucu ticareti yapan kişiler tarafından. Daha önce kullanılan uyuşturucudan bin kat daha tehlikeli, bin kat daha tesirli, belki de yüz kat. Öyle ki ölümler çoğalmaya başladı, cinayetler çoğalmaya başladı. Daha üç gün önce bir madde bağımlısı eşini tüfekle, pompalıyla çocuklarının gözünün önünde öldürdü. Ee, geçtiğimiz ay Ankara Dikmen'de bir madde bağımlısı yine madde parası için annesini öldürdü. Demem o ki bağımlılık suçu kendisi doğuruyor zaten. Suç bağımlılıkla birlikte doğuyor. Bugün cezaevlerinde elli beş bin tane mahkum var madde bağımlısı. Gidin bakın, hiçbiri e, uyuşturucudan, ço-, çoğunluğu uyuşturucudan girmemiştir. Hırsızlık, cinayet vesaire vesaire. Dediğim gibi çocuklarımızı tekrar topluma kazandırabilmem için bizim ivedilikle Türkiye'nin en az yedi coğrafi bölgesinde bağımlı köyleri edinmemiz gerekiyor. Peki bu köylerin amacı ne? Bu köylerin amacı çocuklarımızı tekrar sosyal hayata ve topluma kazandırabilmektir. Orada iş imkanları, iş sahaları, meslek edindirme kursları, hatta hatta okullar bile açabiliriz. Tarımcılık, hayvancılık, balıkçılık, arıcılık gibi, e, hangi, e, dalda çocuklarımızın eğilimi varsa o yönlerde geliştirebiliriz. Biz devletimizden, hükümetimizden ve iş adamlarından destek bekliyoruz. İlginize tekrar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.